Bu videoda gerçekçi Brookhaven'ı keşfedeceğiz. Cidden acayip iyi şeyler buldum. Mesela Brookhaven'daki arabaya bakın. Bir de şuna bakın. Aşırı iyi be. Bu tarz bir sürü efsane şeylere bakacağız. Hatta gerçekçi Brookhaven olduğu söylenen bir gizli oyun bile buldum. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine yanımda Küçük Emir var ve Küçük Emir'le birlikte gerçekçi Brookhaven oyunlarına ve gerçekçi Brookhaven TikTok'larına bakacağız. Küçük Emir hoş geldin videoma.
Hoş buldum. Merhaba çocuklar.
Arkadaşlar gerçekten manyak şeyler bulduk. Gerçekten bu videoda efsane şeyler göreceksiniz. Çok garip şeyler bulduk. Gördüğünüz gibi Küçük Emir'de ben de ikimiz de çok heyecanlıyız yani. O zaman hemen videoya başlayalım ama şimdi çok güzel bir duyurumuz var.
Arkadaşlar bu videoda sizlere bedava Robux veriyoruz. Robux istiyorsanız şu anda kanala abone olun. Videoya beğeni atın ve yorumlara Roblox isimlerinizi yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, bu kadar basit, bu kadar kolay, başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok gerçekten, çok basit arkadaşlar. Şimdi bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz? İlk öncelikle arkadaşlar bakın bu şekilde bir TikTok hilemiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu TikTok videosunda arkadaşlar gerçekçi bir Brookhaven. Gördüğünüz gibi bir tane çocuk burada sallanıyor, etraf çimenler, burada su var. Gördüğünüz gibi her şey çok çok gerçekçi, bakın suya bakın, her şey çok gerçekçi arkadaşlar. Bakın suyun içinde böyle yüzüyor, sonra su akıyor, bakın görüyorsunuz. Ondan sonra şurada arabalar var. Arabalara bakın arkadaşlar. Böyle mavi bir araba var. Sonra bu tünelin içine giriyor. Buradaki kaydıran içine giriyor. Sonra buradan zıplıyor bakın. Buradan burayı zıplıyor. Parkur yapıyor. Bakın burada kırmızı renkli bir araba var. Müthiş gözüküyor. Şu arabaya bakın. Baksana abicim, araba çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir gerçekçi Brookhaven TikTok'u. Şimdi arkadaşlar bu TikTok'taki adamı zaten daha önce incelemiştik. Daha önce videolarına bakmıştık. Bu az önce izlettiğim video eski bir videosu ama biz artık bu adamın yeni videolarını izleyeceğiz. Bir sürü yeni videosu var. Çok güzel gerçekçi Brookhaven videoları var. Üstüne arkadaşlar çok güzel, çok garip bir mobil oyun buldum arkadaşlar. Bu mobil oyunun da gerçekçi Brookhaven oyunu olduğunu söylüyorlar. Gördüğünüz gibi mobil oyunda bu şekilde. Bu oyunda birlikte deneyeceğiz arkadaşlar ve göreceğiz. Bakın arkadaşlar ya, çocuğun sallanması bile güzel gözüküyor. Şuna bak, çocuk ne güzel sallanıyor adamın videosunda. Burada suyun dökülme animasyonu çok güzel bir kere. Bak şuna bak abi, su çok iyi dökülüyor. Bak şuradaki arabanın farkı çok iyi. Bu araba çok güzel, baksana ışıklara falan. Küçük Emir geç bir de sen sallan bakayım. Aa ne yapıyorsun lan Küçük Emir, ne yaptın salınca?
Sallanıyorum işte, sallanıyorum, eğleniyorum.
Küçük Emir sen de insan gibi sallan, böyle sallanma mı olur? Uzaya çıkacaksın biraz daha gidersen ya.
Vaa, düştüm.
Küçük Emir dikkat et. Bir yerini kırdın mı Küçük Emir, iyi misin?
İyiyim iyiyim de o videodaki salıncak gibi olsaydı keşke. Şuna bak ya, çok kötü bu.
Baksana salıncaktan Küçük Emir indi, hala sallanıyor. Harbiden çok kötü. Şuradaki su bir kere arkadaşlar, şu fark yani. Az önceki videoda suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Burada yüzme animasyonu, su dökülme falan filan zaten yok. Yani burada çok kötü arkadaşlar maalesef. Yani o videoya baktığımızda bu çok kötü. Tabi o video arkadaşlar animasyon yani, adam tamamen animasyon yapıyor. Gerçekte öyle bir şey olsa, Brookhaven öyle olsa gerçekten muhtemelen hiçbir yerimizin bilgisayarı, telefonu, tableti kaldırmaz yani. Direkt arkadaşlar bizim bilgisayarlar, telefonlar, tabletler patates olur, patlar, yanar muhtemelen yani. Mümkün değil arkadaşlar kaldırması. Yani biz şu an elimizdeki Brookhaven'dan memnunuz.
Ama öyle olsa da çok güzel olurmuş. Bir kere arkadaşlar bir şuna bakın ya. Abicim bak şimdi bir şu arabaya bak, tamam mı? Bir şu kırmızı arabaya bak arkadaşlar. Bakın aynı şekil koydum. Bir şu arabaya bakın. Şöyle karşıdan göstereyim size. Şu arabaya bakın. Bizim arabamız böyle kare kare arkadaşlar. Minecraft arabası gibi yani bildiğiniz. Okey güzel ama yani adamın yaptığına bakın bir de. Şunun güzelliğine bak abicim. Adam ne güzel yapmış ya. Baksana abi çok güzel gözüküyor. Adam ne güzel yapmış. Arabaya bak. Of yani of. Baksanıza arkadaşlar bir de bizdeki de bak. Küçük Emre kullan bakayım arabayı bari bir görelim ya. Azıcık şöyle bir nasıl kullanıyorsun görelim. Aferin koçum benim. Bak bak nasıl sürüyor arkadaşlar. Manyak sürüyor ya. Dünyanın en iyi şoförü mü bu küçük Emir yoksa? Neyse arkadaşlar bu TikTok videosu böyleydi şimdi. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu yenilerden gördüğünüz gibi aşağıda böyle bir tane küçük bir harita var. Bu arada bakın polis şeyi burası arkadaşlar. Polis istasyonu gördüğünüz gibi şapkasını aldı. Buradan yukarıya tırmanıyor. Sonra arkadaşlar yukarıya çıkıyor. Burada bakın hop tıklayıp çağırdı. Gördünüz mü? Bak helikoptere bak abi, helikopter çok iyi. Bak bindi helikopterin animasyonlara bak. Of. Sonra diyor ki yukarıda görev verdi. Ev 64'e git diyor. Bakın helikopterin animasyona bak. Abi GTA gibi arkadaşlar. GTA 5 gibi. Çok iyi gerçekten. Bak indirdi helikopteri. İndirdi helikopterden, elinde silahı da var gördüğünüz gibi. Abi içeriye giriyor şimdi. Bakın eve baskın atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Polise böyle içeriye giriyoruz dedi. Hop baskın. Abi bu kadar mesela. Çok güzel ya. Bizim polis istasyonumuza bakalım bir de arkadaşlar. Bizim polis istasyonumuz gördüğünüz gibi çok basit. Yani çok bir şey yok değil mi küçük Emir? Keşke öyle olsa ya.
Evet ya, videodaki oyun var ya, gerçekte olsa bu Brookhaven'ı herkes daha çok oynar.
Evet bu arada Küçük Emir'e kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Yani öyle olsa gerçekten Brookhaven 2 kat fazla oynanır bence. Şu an kaç oynuyor arkadaşlar? 300 bin desen 600 bin oynanır bence. Yani adamda şuradan polis kıyafetleri alma yeri vardı. Yukarıya çıkıyor da helikopter çok iyiydi ya. Baksana arkadaşlar bizim helikopter okey güzel ama bak animasyonu yok yani pervane. Pervane böyle sanki dönüyormuş gibi gözüküyor ama arkadaşlar aslında dönmüyor yani pervane. Bildiğiniz adamlar buraya fotoğraf koymuş böyle arkadaşlar. Dönüyormuş gibi gösteriyorlar. Üstünde adamların helikopteri böyle havadayken böyle pat küt pat küt sarsılıyordu falan filan. Şeyi de çok sevdim arkadaşlar. Görev verme olayı var ya hani diyor mesela ev 36'ya git diyor, işte ev 3'e git diyor, 5 numaralı eve git falan filan diyor. O olay çok güzel yani çünkü polislik görevi bayağı iyi yani. Direkt baskın atıyorsunuz evlere falan, bayağı güzel. Öyle olsa gerçekten güzel olurmuş açıkçası. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? Bakın adam bir tane evde şu anda gördüğünüz gibi. Burada noob'lar var, bacon'lar var gördüğünüz gibi. Burada bir tane hırsız geliyor. Hırsız sonra hırsız içeri mi giriyor? Hırsız içeri girdi. Onu fark etmedi. Sonra markete iniyor. Marketten cips alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü cips aldı. Baksana animasyonunu alıyor abi cipsi. Çok iyi değil mi? Cipslerin hepsini aldı. Sonra bu noob'ları arkadaşlar hediye yaptı ama evin önüne hırsız girdi az önce. Onu görmedi ya. Eve hırsız girdi arkadaşlar. Ben mi yanlış gördüm? Bakın aynen bu adam çıkarken buradan hırsız giriyor arkadaşlar ama görmüyordu. Gördüğünüz gibi yanından geçip gidiyor. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi markete geldik mesela, şöyle içeriye girelim. Oo Küçük Emir Bey siz de mi buradaydınız ya?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Vallahi Küçük Emir Bey ben bayağı bir cips alacağım ya. Arkadaşlarıma cips almam lazım.
Tamam al bakalım, gel, parasını ödemeden gitme sakın.
Tabi tabi gitmem arkadaşlar. Küçük Emir'i dolandıracağım şimdi, çaktırmayın. Bakın arkadaşlar cipsi alıyorum, tamam. Cipsi alma gördüğünüz gibi tak diye böyle eline alıyor yani. Güzel değil, böyle bir elimle tutup alsam işte güzel, böyle iki elimle tutsam falan filan güzel olur ama maalesef öyle olmuyor. Bakın en fazla böyle animasyonlar yapabiliyoruz. Bunlar da çok güzel değil maalesef. Yani az önceki gibi olsa yine güzel olurmuş. Küçük Emir ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Gel buraya, gel buraya, hırsız var, polisler yetişin.
Küçük Emir beni yakalayamazsın. Vallahi sen o küçücük boyunda nasıl yakalayacaksın derken yakaladı Küçük Emir, bırak beni.
Gel buraya, gel buraya, senin kafana tabletimle vuracağım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi mobil bir tane oyun var. Bu oyunun gerçekçi brookhaven olduğu söyleniyor. Mobil brookhaven oyunu oynayacağız. Çakma brookhaven oyunu oynayacağız. Evet bakın arkadaşlar şu anda oyuna girdik. Gördüğünüz gibi ekranda kocaman bir tane oynama butonu var. Böyle bir oyuna girelim. Gerçekten gerçekçi brookhaven'ı görelim. Şimdi arkadaşlar oyna tuşuna bastım ve ne oluyor? Bu ne? Bu hikayeli bir şey mi? Abi bu ne? Diyor ki arkadaşlar benim daha iyi bir ev ve araba almam için paraya ihtiyacım var. Ne yapacağım diyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yürüyor. Böyle bir animasyon yapmışlar da hiç oyun gerçekçi gibi durmuyor ya. Baya arkadaşlar çakma brookhaven gibi duruyor bu oyun. Burada da yine bir şeyler diyor, böyle mutsuz, üzgün falan filan surat koymuş arkadaşlar. Bu oyunu çözemedim yani, garip bir çakma brookhaven oyunu ama harbiden hiç gerçekçi Brookhaven'a benzemiyor. Yine de deneyelim arkadaşlar çünkü çok ilgimi çekti, garip duruyor. Sonra diyor ki arkadaşlar, diyor ki Hosin ve Nora diyor zenginler diyor ve onların evlerinde kasa var diyor. Onların evini soymaya gidiyor bakın şu anda. Diyor ki hım diyor, gideceğim ve onların evlerini onlar dönmeden soyacağım diyor. Vay kardeşim benim. Onların marketinden anahtarını alacağım falan filan diyor. Polise de dikkat etmemiz lazım diyor. Tamamdır abicim, bu oyun ne ya? Ev mi soyacağız şimdi Brookhaven'da? Şimdi arkadaşlar aşağıdaki tuşa bastım ve ne oluyor? Reklam çıktı abicim ya. Ne reklamı ya? Evet arkadaşlar reklamlarla cebelleştikten sonra şu anda gördüğünüz gibi oyuna girdik. Şimdi bu ne arkadaşlar? Neredeyim ben abicim? Bakın Brookhaven'a benziyordu aslında. Şu anda garip bir yerdeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane kasa var. Şimdi bu kasayı soymam mı gerekiyor? Ne yapacağım abicim ben kasayı? Burada kasa var arkadaşlar ama nasıl soyacağım kasayı? Yani olay ne? Anlamadım arkadaşlar. Bu arada oyun çok kötü gözüküyor abicim. Burada gerçekçi brookhaven deyip bana öneren her kimse yani karşıma çıkmasın, gözüme görünmesin. Böyle şey mi olur? Bunun neresi gerçekçi brookhaven arkadaşlar ya? Böyle şey mi olur? Bu ne? Bakın burada bilgisayar falan filan var. Şimdi burada yataklar falan da var. Bizim Brookhaven'daki yataklara benziyor yani. Oyundaki her şey benziyor. Evden çıkabiliyor muyum acaba bu arada? Şimdi bakın burası evin zemin katı. Bakın burası. Aa ben bu evi biliyorum. Bakın sizlere birazdan bu evi göstereceğim arkadaşlar. Brookhaven'da bu evin aynısını bulup göstereceğim sizlere. Aa kapı açık, tamam çıkalım. Bakın evden dışarıya çıktık arkadaşlar. Oo bakın dışarıdayız şu anda. Şu an evin dışındayız ve burada başka evler de var. Onları da gezebiliriz bu arada. Evet şu anda gerçekten garip bir Brookhaven oyundayız. Bakın burada bir ev daha var. Bu eve girebiliyor muyuz acaba? Bakın bu evi de biliyorum bu arada. Şöyle bakalım yani arkadaşlar bu çok garip ya. Çok kötü bu arada. Oyun gerçekten çok kalitesiz. Harbiden bu oyunu bana önerenin. Aa bakın orada birileri var. Orada birileri var. Polisler var. Aa polisler. Polisler arkadaşlar, bunlara yakalanmamam lazım. Aynen polislerin beni yakalamaması lazım. Aa kovalıyorlar. Vallahi kovalıyorlar. Lan gidin Allah. Arkadaşlar çok polis var. Çok polis var. Bakın buralarda etrafa da bakalım birazcık. Abi oyun gerçekten çok garip. Bakın polis istasyonu falan. Lan gidin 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 polisler polisler gidin buradan. Burası kuaför arkadaşlar. Burası az önce bizim Brookhaven'da gittiğimiz market gördüğünüz gibi. Bakın bildiğiniz market. Burası marketimiz. Sonra tanıdık bir yer var mı? Bakın burada polis arabası var. Acaba binebiliyor muyum? Denemem lazım. Aa polis arabası hareket ediyor. Biri sürüyor zaten arkadaşlar bunu. Tamam.
Baksanıza abi, oyunun kalitesizliğine bakar mısın? Oyun ne kadar kalitesiz ya. Bu neymiş böyle arkadaşlar, şuna bak. Baksanıza şimdi bakın arkadaşlar, şuradan bir zıplayayım, hop tamam. Şimdi şöyle havuzun içine düşmek istemiyorum çünkü düşersem ölebilirim. Burası banka bu arada. Bankayı soyabiliyor muyum acaba? Banka soygunu falan yapabiliyor muyuz? Yani soygun yapalım arkadaşlar. Aha, bankanın içindeyiz şu anda. Oo bakın burası banka arkadaşlar. Açılıyor mu? Açılmıyor ama bankayı değiştirmişler. Bakın burası daha farklı normalden. Burayı değiştirmişler. Sonra burada gizli yere gidebiliyor muyuz acaba? Bakalım şöyle, burada gizli yer vardı Brookhaven'da. Buradan bir zıplamayı deniyorum. Aa sıkıştım mı? Sıkışmayayım lütfen. Sonra şuradan bir zıplasam arkadaşlar, hadi olacak mı? Yok arkadaşlar, burada gizli yeri kapatmışlar aynen. Sonra bakın sağ üstte süre var bu arada. Şu anda normalde arkadaşlar bizim soygun yapmamız lazım normalde. Para bulmamız lazım ama benim şu an hiç umurumda değil. Ben soygun yapmayacağım. Oyunu gezeceğim abicim. Yani oyun nasıl gözüküyor onu merak ediyorum ben. Hiç umurumda değil şu an benim soygun falan. Arabalara binemiyor muyuz ya? Vallahi millet binmiş arkadaşlar. Çarpsam ne olur arabaya? Hiçbir şey olmuyor. Burası okul bu arada. Şu anda yukarıya bakamıyorum. Ekranı da hiç çeviremiyoruz arkadaşlar. Şu anda okulun içine giriyorum gördüğünüz gibi. Aha da okulun içindeyiz. Selamünaleyküm. Bakın arkadaşlar bizim okula çok benziyor zaten Brookhaven'daki. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor. Yani bizim okulun aynısı yapmaya çalışmışlar arkadaşlar ama bu oyun gerçekten oynadığım en kötü oyun olabilir ya. Harbiden çok saçma, çok kötü bir oyun. Harbiden çok saçma, çok dandik bir oyun arkadaşlar. Şuna bak ya. <laughs> Şu arabalar çok güzel gözüküyor ama şu bak SWAT arabası var burada bir tane kocaman arkadaşlar. Jeep midir artık bu nedir? Binebiliyor muyuz arkadaşlar? Yo, binemiyoruz bu arabaya da galiba. Yo, binebiliyor muyum? Allah, polisler geldi, polisler. Hayır ya, kaybettik. Arkadaşlar kaybettik ya. Tekrar başlayabiliyor muyuz? Aa, reklam çıktı yine. Çok garip bir oyun arkadaşlar. Gerçekten oynadığım en garip oyun olabilir, anlamadım yani. Çok garipti gerçekten. Küçük Emir, sen ne düşünüyorsun?
Ya beni niye almadın oyuna ya?
Ya Küçük Emir nasıl alayım? Oyun tek kişilik, tek kişilik, nasıl alayım seni ben oyuna?
İzlediğim kadarıyla ama çok kötüydü ya. Bu Brookhaven'dan iyisi yoktur.
Vallahi Küçük Emir, bu Brookhaven'dan daha iyisi varsa o da gerçekçi Brookhaven'dır. Ama az önce oynadığımız mobil Brookhaven gerçekten çok kötüydü. Ama şimdi çok fazla gözlerimiz kandı arkadaşlar. O zaman birazcık gözlerimiz şenlensin. Bakın yine polis şeyi yapmış bu arada adam. Bakın burada yine böyle bir tane hırsız var arkadaşlar. Hırsızla anlaştı, sonra ilerliyor. Bakın buradan arkadaşlar, o merdiven koyma şeyini gördünüz mü? Bak bak, merdiven koyma animasyonuna bak. Of çok iyi abi bakın. Merdiven koydu, buradan yukarıya çıktı. Hop abi hırsızlık yapıyorlar, bakın gördünüz mü? Birlikte arkadaşlar soygun yapıyorlar bir şekilde. Bir tane evin içine girdiler ve buradan bir şeyler alacaklar. Sonra bakın helikopter geldi, polis geldi, yakaladı. Aa bakın polis yakaladı abi, çok iyi. Şu polisi yakalama kısmı çok güzel. Bakın polis geliyor, içeride dışarıda polisler var, bayağı iyi. Abi adamların videodaki merdiven koyma animasyonuna bak, bir de bizimkine bak arkadaşlar. Şimdi bakın Küçük Emir'le bu sefer ben soyguna gidiyorum, tamam mı? Adamlar şurayı soyuyordu arkadaşlar. Şuradaki evi soyuyordu videoda. Bakın merdiveni alıyorlar arkadaşlar, şuraya koyuyorlar ve soyguna gidiyorlar. Bir bizim merdiven animasyonuna baksana, bak tak diye koyuyor abicim. Ya böyle şey mi olur? Buradan zıplıyorlar, sonra soygundan içeriye falan giriyorlar. Evin içine falan giriyorlar böyle. Biz giremiyoruz tabii şu an ev olmadığı için. Ama demek istediğim şey şu arkadaşlar, baksanıza biz merdiveni arkadaşlar tık diye koyuyoruz. Yani bizde hiçbir animasyon yok. Adamın videoda arkadaşlar şu animasyona bak. Bak şimdi geliyor, bakın elini uzatıyor, hop merdiven böyle küçükten bir anda büyük oluyor. Çok güzel animasyon, harbiden bayağı iyi. Ah be Küçük Emir ya, bizim Brookhaven'da şu kadar gerçekçi olsa ne olur ki?
Dur dur, soygun yapıyorum, ses çıkarma.
Ya Küçük Emir sen de hemen gaza geliyorsun ya. Hemen gaza gelip soygun mu yapmaya karar verdin?
<laughs> Evet ya, ne bileyim videoda çok güzeldi.
Vallahi küçük Emir, videodaki soygunu görünce ben de bir soygun yapasım geldi ama maalesef biz videoları izleyerek yetineceğiz. Çünkü brookhaven hiçbir zaman o kadar kaliteli olmayacak maalesef. Çünkü bunlar sadece animasyon arkadaşlar, animasyon. Şimdi arkadaşlar yine böyle geliyor ve bir tane o ne? Mıknatısla gördüğünüz gibi kasayı çaldı arkadaşlar, paraları hepsi aldı. Aa, yine soygun yapıyor. Bak bak, mıknatısla arkadaşlar kızın telefonunu çaldı. Mıknatısla polisin silahını çaldı. Bu ne abi? Brookhaven'da arkadaşlar dev bir mıknatıs var ve oha bu ne? Oha oha. Ne yapıyorsun abicim sen? Oha, helikopteri çaldı. Oha arkadaşlar, bir şey değil mi? Brookhaven'da böyle bir şey olsa ne olur peki? Şuna bak abi, çok güzel gözüküyor lan. Arkadaşlar böyle şey mi olur la? Oha. Mıknatısla her şeyi çalabiliyor. Dev bir mıknatısı var. Bildiğiniz geldi arkadaşlar. Mıknatısı çıkardı mesela. Mıknatıs arkadaşlar ne olsun? Bu mıknatıs olsun diyelim. Mıknatısı geliyor şöyle pat diye kasayı çekiyor arkadaşlar. Hop paraları çalıyor. Sonra geliyor helikopter var, pat diye helikopteri çekiyor, helikopteri alıyor. Sonra telefon görüyor, telefonu çekiyor, telefonu alıyor. Bir sürü para çalıyor arkadaşlar. Yani üstün bir soygun stratejisi <laughs> gerçekten çok ilginç ya.
Bir şey diyeceğim yalnız fenaydı ya. Keşke bu Brookhaven'a da eklense.
Vallahi küçük Emir, bu sefer sana katılmıyorum. Bu çünkü gelirse Brookhaven'da kargaşa çıkar, kargaşa.
Bir şey diyeceğim, o zaman gelmesini isteyenler yoruma yazsın, tamam mı arkadaşlar? Gelsin yazın, gelsin yazın.
Evet arkadaşlar, bu olay dev mıknatıs gelsin istiyorsanız yorumlara dev mıknatıs gelsin yazın. Mıknatıs gelsin yazın arkadaşlar. Brookhaven'da böyle bir şey sizce gelsin mi? Belki getirtebiliriz Brookhaven'ı arkadaşlar. Belki oyunun kurucusu yorumları görüp sesimizi duyururuz. Çok güzel olabilir yani <laughs> arkadaşlar. Siz bilirsiniz ama bence gelmesin yani. Siz yine de istiyorsanız yazın. Şimdi bu sefer de arkadaşlar gördüğünüz gibi Brookhaven'a adam sıcak hava balonu getirmiş arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir tane balon böyle uçuyor arkadaşlar ve buradan bakın helikopter var. Helikopter çarpmayacak değil mi? Oh, çarpmadı, tamam. Şimdi burada bakın balon da bayağı uçuyor. Çok güzel abicim, sıcak hava balonu. Aşırı güzel arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Aa, ağaca takıldı. Ağaca takıldı. Bakın hop düştü aşağı. Canı da gitti valla. Sonra dondurma yiyip canını fırladı. Alın size gerçekçi brookhaven yarışı. Abi arabalara bak arkadaşlar. Gerçekçi brookhaven araba yarışı. Baksanıza. Şuna bak abi. Oğlum bu adam gerçekten çok güzel yapıyor. Bu adam gerçekten hakkını veriyor arkadaşlar. Çok iyi işte. Baksanıza. Hop çarptı onu, attı dışarıya ve yarışa devam. Tam bir Şimşek McQueen arkadaşlar gerçekten. Oo bir dakika, kaza yaptı. Bakın kaza yaptı. Hastaneye kaldırdılar adamı. Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Ah, kızı da hastaneye kaldırmışlar. <laughs> Harbiden bu adam videoları çok güzel ya. Baksanıza arkadaşlar, bunda da bir tane uçan bir robot varmış. Gördüğünüz gibi böyle yemeği alıyor arkadaşlar. Ondan sonra diyor ki yemeği 12 numaralı eve götür diyor. Bakın robot aldı yemeği. Ondan sonra bunun üstüne biniyor ve otomatik olarak robot uçarak 12 numaralı eve gidiyor. Yukarıda helikopter var gördüğünüz gibi. Acayip bir şey, bu neymiş ya. Bak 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 nasıl uçuyor. Hop indi. Eve geldi arkadaşlar, yemeği aldı. Alın size yeni nesil kurye arkadaşlar. Bundan sonra kuryeler böyle olacakmış gerçek hayatta. <laughs> Şuna bak arkadaşlar, çok iyi be. Küçük Emir, sence böyle kuryeler uçarak teslimat yapsa nasıl olurdu ya?
Bir şey diyeceğim, martılara kuşlara çarparlar. Olmaz olmaz, öyle yapmasınlar.
Harbi bir şey değil mi arkadaşlar? Böyle yurt dışında Amerika'da sorun çıkmaz da bizim Türkler kesin böyle arkadaşlar gider martılara falan <laughs> çarpar yani. Biz arkadaşlar deli bir ülkeyiz, manyak bir ülkeyiz biz arkadaşlar. Biz komik bir ülkeyiz. Kesin böyle kuşlara falan çarparız yani. Ben kurye olsam, uçan kurye olsam kesin kuşlara, uçağa muçağa çarparım.
Gelmesin arkadaşlar, boş verin. Brookhaven'da gelebilir de gerçek hayatı gelmesin yani. Zaten gelmez arkadaşlar, nasıl gelecek? O zaman arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle gerçekçi brookhaven videosu istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu adamın videolarını izlemeye devam edebiliriz. Daha fazla böyle tepki videoları için videoyu beğeniyorsunuz ve yorumları istediğinizi yazıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar ve görüşmek üzere.